Herkese merhabalar. Kamu Personel nokta com kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Milli Saraylar İdaresi sözleşmeli personel alımı için ilan yayınladım. Ee, başlamadan önce lütfen yeni videolarımızdan haberdar olmak için zil butonunu aktifleştirin ve hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olun. Evet, Milli Saraylar İdaresi'nin personel alımında altı yüz elli yedi Devlet Memurları Kanunu dört B kapsamında personel alımı yapılıyor arkadaşlar. otuz kişilik kontenjan ayrılmış. otuz kişi işe alınacak ve İstanbul'da görevlendirilmek üzere bu otuz kişi alınıyor. Evet, pozisyonlarda koruma ve güvenlik görevlisi var. Lisans mezunu K P S S P üç puan, e, puanlı ve sözlü sınavla otuz koruma ve güvenlik görevlisi alınıyor. Adayların Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması, kamu haklarından mahrum olmaması, görevini engelleyecek sağlık sorunu olmaması, güvenlik soruşturması ve arşiv araştırmasından olumlu sonuç alması, herhangi bir suç yükümlülüğü, hükümlülüğü olması gerekiyor. Koruma ve güvenlik görevlisi için de K P S S'den ayrıca lisans düzeyinde P üç puan türünden iki bin yirmi iki veya iki bin yirmi üç olabilir. En az altmış puan isteniyor. iki Haziran iki bin yirmi dört tarihinde otuz beş yaşını doldurmamış olmak gerekiyor. Lisans düzeyinde herhangi bir programdan mezun olmak, özel güvenlik görevlileri sağlık şartları yönetmeliğinde belirtilen sağlık şartlarına da uygun olmak gerekiyor. Başvurular yirmi dört Mayıs'ta başladı, açıldı arkadaşlar. iki Haziran'a kadar devam ediyor. Başvuru linki burada. Buradan başvurunuzu yapabilirsiniz. Haberin e, linkini açıklamalara bırakacağım. Oradan girip buraya da girip linki açabilirsiniz arkadaşlar. Güncel haberlerimize devam ediyoruz. Yorumlarınız bizim için önemli. Lütfen videolarımızı siz de paylaşın. Başkalarına, başkalarına da duyuralım. Takipte kalın, hoşça kalın diyorum.